Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Videoyu geçmeden önce hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Hem de kutlu olsun. Bu videoyu izleyen herkes umarım bayramda bir sürü harçlık toplar. Harçlık toplayamayanlar da oturup bizi izlesin. Sizlere güzel bir hediyem olacak bir sonraki videomda. Haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar bu videoya bayram şerefine özel şöyle bir deli bir like sayısı gelirse çok çok mutlu olurum cidden. Şimdi gidelim Fakir ve Sakar çağıralım. Bakalım bugün sizlere neler hazırlamışım. Onları hep beraber görelim arkadaşlar. Bu arada buraya enchant 7 yaptım. Biliyorsunuz arkadaşlar bunu köyde bir yerden çörmüştüm. Geçenki videoda çalmıştım yani. Ya daha doğrusu yolda bulduk ya, bizimdir. <laughs> Neyse arkadaşlar bir tane de köy buldum videonun dışında, böyle bir kitaplık yaptım. Enchanting table zaten en kolay şeydi arkadaşlar. Diamondlarından kullandım iki tanecik ama olsun sizin için değer. Bugün hem büyü basacağız hem de bakalım neler yapacağız sizler için. Hemen bunu görelim. Gidelim şu fakiri falan çağıralım. Şimdi şundan bir bayramlarını kutlayayım ben, bekleyin. Sakar. Sakar.
Gel gel.
Neredesin lan? Sakar. Kapıya gel, kapıya gel, kapıya gel.
Gel gel gel. İçeri gir.
Giriyorum ben içeri bak.
Ha, gir gir.
Girdim, neredesin? Ne yapıyorsun burada? Neredesin lan? Lan neredesin, evde yoksun ki?
Buradayım.
Vay be. Helal olsun sana. Tebrik ediyorum seni. Yemin ederim bayramda şu an şok oldum yani. Neyse gel kapıya gel. Fakiri çağıralım. Size bugün güzel sürprizim var, gelin. Takip et beni. Hadi git fakiri bugün sen çağır. Şş, uyandı uyandır, git uyandır. O şimdi uyuyordur var ya. <laughs>
Fakir.
Bugün biraz erken de.
Lan fakir amca kaçıyor amca. Lan fakir amca kaçıyor amca. Eşek kaçıyor.
Lan fakir eşek kaçıyor fakir. <laughs>
Kaçıyor.
Ne? Ağzınızı fırınızı. <laughs> Lan fakir kalk hadi kalk. Ya uyumaya gitti bak. Lan fakir. Şş, alo.
Yemek yapıyorum.
Ha yemeğini boş ver, hadi gelin dışarı gelin. Vallahi eşeğini aldı fakir. Yemin ediyorum ki aldı kaçıyor. Vallahi aldı, billahi aldı. Bak gidiyor gidiyor.
Daha yeni barıştık, kaçırma.
<laughs> Bak harbiden daha yeni barıştırırız. Sakar eşeğe getir. Neyse fakir yanıma gel, size bugün sürprizim var. Gel gel, çok seveceksiniz.
Bay Doktor'la uçuyoruz.
Senin bay doktorunu ağzını bununu valla kafasına vuracağım arkadaşlar, az kaldı ya. Ya bırak şu eşeği de gel hadi.
Eşeğin üstünde lan.
<laughs> Tamam hadi Sakar da gelsin, hediyemi sizlere açıklayayım.
Abi ben dolduruyorum.
O eşeği bırakman için 3 saniyen var. Tamam eşek burada kalsın. Fakir eşeği bırak. Size bugün ya bırak, bir şey konuşacağım sizle.
Lan söyle ben.
Vallahi bir şey konuşacağım.
Ne?
Şimdi bakın, bazı günler vardır gerçek dünyada. Bunu biz Minecraft dünyasına da aktaracağız. Bugün
Bayram.
bayram. Evet, sen nereden biliyorsun?
Abi çünkü köyde de bayram vardı. Annem hep bana diamond verdi bir tane.
Evet, bugün bayram, yağmur geldi şansa, neyse bir şey demeyeceğim. Bayram olduğu için ben sizden büyüğüm. Sıra sıra sıraya geçin şimdi, elimi öpün. Bekleyin, hediye getiriyorum ondan sonra. Bir harçlık vereyim şunlara arkadaşlar. Gidip kendilerine bir şey alsınlar bayramda. <laughs>
Fakir de benim elimi öpecek.
Bunlarda olmayan bir şey verelim. Aa, bundan verelim.
Abi fakir de benim elimi öpecek.
Elimi öpecek.
He.
Öyle bir şey yok. Geçin bakayım sıraya.
Abi gerçek fakir arkadaşı.
Dur dur. <clears throat>
Abi bu köyde senin de birinin elini öpmem lazım.
Ya dur dur, eşeğe bırakın, hadi sıraya geçin. Önce küçükler. Kim küçük? Sakar daha küçük. Sakar öne geç.
Geç lan.
Öp bakayım elimi. Tamam, bayramın mübarek olsun, el öpenlerin çok olsun. Al bakayım.
Sen de olsun.
Al bakayım, hadi git bunu harca. Nasıl?
Bu ne?
O ışık tozu hiçbir yerde yok şu an. Tek bende vardı, sana verdim. Hadi git. Sıra fakirde.
Abi ben bunu ne yapacağım?
Fakir.
Hediyeyi vereceğim lan.
Neyse ben bunu tuvalet kağıdı diye kullanırım.
Fakir elimi öp. Elimi öp lan. Evet, sen de bayramın kutlu olsun. Al bakayım. Sana bir tane daha bir şey vereyim, sen küçüksün. Kimseye söyleme bunu, al.
Küçük mü?
Evet. Lan yok. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Lan tam tersiydi. Lan Sakar daha küçüktü. Golden Apple'ı ver lan. Fakir Golden Apple'ı.
Abi Golden Apple kayboldu valla.
Eşek gibi eşek gibi.
Eşek yedi. Eşek kalp çıktı ya. <laughs>
Ana! Abi.
Ya şansımıza bakın.
Abi.
He.
Elini öp, elini. Bak kaldır elini öp.
Senin ağzını burnunu kırarım. Vallahi eşeğini keserim ha.
Eşek gibi bayraklı eşek.
Neyse arkadaşlar, ben bizim şu bayatı alayım da bir bayatla biraz gezelim. Bugün size çok güzel bir yer göstereceğim, haberiniz olsun. Görünce şok olacaksınız.
Hoşuna gitti mi?
Hemen beni takip edin. Fakir, bin eşeğine.
Abi bugün ağırlık benden.
Tamam, gel gel, takip et bizi Sakar. Hadi gidiyoruz, çabuk ol.
Bekle ben para alıyorum para.
Para bende var mı? Bende 3 akçe var. Arkadaşlar bu arada bu akçe sistemini istiyorsanız TL'ye de çevirebiliriz. Veya dolar da olabilir. Yorumlara yazın. Bunun ismi ne olsun?
Öp elini.
Onu değişelim istiyor. Akçe biraz güzel olmadı sanki. Ben hani TL olsa daha iyi olur.
Para para.
Aynen, para da güzel olur bence. Para da yapabiliriz ismini. Yorumlara en güzel şeyi likelayın arkadaşlar. Siz de bu arada hepinizin bayramı şimdiden kutlu olsun.
Money.
Abi al bunu in in in.
Ya Sakar hadi gel gidiyoruz, hadi gel.
Tamam hadi gidelim.
Çabuk hadi, zaman yok hadi. Fakir takip edin beni, bak bugün sizi bir yere götüreceğim.
Abi.
Lan oğlum nasıl çıktın onun üstüne <laughs> ya?
<laughs>
Ya bayramda da beni yine sinir ettiniz ya, ben size bir şey demiyorum. Gelin beni takip edin. Sakar'ın evi nerede? Aha da burada. Arkadaşlar karşınızda, burayı görmediniz değil mi daha?
Ana bu ne?
<laughs> Alın size ahır.
Yok.
Ahır yapmışlar bize.
Aa eşim. Eşim.
<laughs> Arkadaşlar.
Ama burada yalnız kalır ki. Dur en çok saman nerede var?
Yo yo, ben yan yana koyarız.
Dur ben saman çalmam lazım. Dur.
Arkadaşlar burada bir tane de kimmiş bu hayvancı Galip Usta var. Bundan kayış alabiliyoruz. İsim etiketi alabiliyoruz. Yem fişi alabiliyoruz.
Abi şu işi alsana bana. Alsana alsana sen.
Bunlar benden benden. Bunlar benden.
Tamam, ben kendime kayış aldım. Sana da sakar alsın.
Bana be.
Sakar alsın sana da.
Al fakir. Abi sen de al. Ben de sana aldım.
Bende var.
İsim etiketi de alsana isim etiketi.
Bende var, bana almayın. Şuraya hemen bizim atı bağlayalım arkadaşlar. Eşeği, pardon, atı nereye bağlayalım?
Gel.
Şuraya bağlayalım ya. Yemi de var zaten.
Buraya bağlı abi.
Aynen. Eşekle artık bayat yan yana.
Abi bana eşek bulalım.
İsim.
İşte eşek bulalım bana da.
<laughs> Tamam gel şu ileride gördük.
İsim etiketi al.
İleride gördük.
İsim etiketi al.
Bende yok ki, para yok. Vallahi para yok.
Abi ben valla isim etiketi aldım kendime. Kayış aldım ver. Bırak.
Vay be, kendine Müslümana. Neyse fakir gel evden bir para alalım. Sakar bana bak, sana tarif ediyorum. Bak bak şu karşıya git bak, vur bak, yumruk attığım yere git, orada eşekler var, atlar var. Bir tane al, biz evden para alıp geliyoruz.
Abi ben sizi alayım mı?
Tamam biz alırız, biz alırız. Herkes kendi parasıyla alsın.
Ne parası?
Bakalım evde satacak bir şey var mı? Madenlerinden al, madenciye satarız. Paramız yok çünkü. <laughs> Para bitti bende.
Madenci mi var?
Evet, para satabiliyoruz ona. Gold alayım biraz.
Elmas satayım mı?
Vallahi satabiliyorsak satacağız artık. 10 tane alayım ben şöyle. Şunu da alayım.
Redstone satılıyor mu acaba ya? Deneyeceğim.
Redstone bilmiyorum vallahi. Hadi bir gidelim, bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Bir isim etiketi alalım. Vallahi ben ismini arkadaşlar Bayat kurdum. Daha doğrusu siz yorumlarda öyle yazmışsınız. Çünkü hani Bay Doktor'dan Bay geliyor. At da normal at. Bay at oldu. Bildiğim bayat.
Bayatlamış.
<laughs> Bayatlamış at oldu da ben ismini Kara Şimşek olsun istiyordum. Şimdi değiştim lan, ismi Kara Şimşek bundan sonra. Evet, Kara Şimşek yapacağım. Oo güzel güzel güzel. Diamond 8 tane mi istiyor?
6 tane aldım. Ayranım bitti ya.
Vallahi bende de 4.
Abi şu an yakın zamanda madene gidelim.
Aynen, en yakın zamanda. Aldın mı Sakar atını?
Aldım aldım.
Tamam hadi ahırın oraya gel. Gidelim şu atları yerine koyalım.
Abi bir dakika ben köy buldum ha.
Biz orayı sömürdük.
Tamam, o köyü zaten yakındaydı. Onu biz sömürdük o köyü.
Ben sömürdüm abi. Abi yeğeni sömürdü.
Yani fakir sömürdü daha çok ama olsun. İkimiz bulmuştuk orayı.
Abi emin misiniz?
Eminiz.
Abi burada full havuç var.
<gasps> Oğlum creeper falan var lan bu ahırda.
Büyütmüştür.
İnşallah atlara bir şey yapmaz ha.
Ne? Eşeği.
Ana benim 1 liram eksik lan. 1 lirası olan var mı?
Ağlam.
Atsana 1 lira.
Ne kadar istiyor?
Bende var bende var.
Ne kadar istiyor?
1 lira. 4 var, 5 istiyor ben.
Yok, isim etiketi. Ha. Bende de.
Tamam hadi bir tane isim etiketi alalım o zaman. Hop aldık. Şimdi bu isim etiketini örste mi yapıyorduk ya?
Nasıl yapacağız?
Gel benimle. Benim evde örs var, gel. Örste isim koyacağız.
Bende de var.
Gel gel.
Abi beni alsanıza.
Sakar neredesin? Köye gel, köye gel.
Buldum buldum geliyorum.
O köye giden lanetleniyor. Ben yok.
Aynen vallahi köye gitmeyi tavsiye etmem. Lan yemek yiyemiyorum. Vallahi köyün ismi geçti, yemek yiyemedim.
Nerede yaptın?
Gel gel benim eve gidelim.
Abi evine gidiyorum.
Dan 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 dan. Vallahi ben ismini arkadaşlar Kara Şimşek koyacağım. Bayat koymayacağım, kusura bakmayın. Çünkü o kadar iyi olacağını düşünmüyorum ya. İsmini Kara Şimşek.
Nasıl yap?
Bak sol tarafa koy, yukarıdan da ismini koy. Ben yaptım. <clears throat> Bir level istiyor bir de. Heh.
Örsün var mı?
Var var, bende var.
Geliyorum.
Yap.
Tamam hadi koş eve çabuk, hadi Sakar'ı bekleyek. Sakar çabuk ol. Tamam atı sal bana, ben atını tutarım. Bakayım atına bir iyi mi? Güzel güzel, atı güzel. Seninkinin ismi ne olacak?
Rüzgar.
Rüzgar mı?
Abi bir şey diyeceğim.
He.
Seninki niye eşek?
Senin at hızlıymış ha.
Eşek olsun seviyor musun?
Seninki <laughs> eşek. Sen fakirsin çünkü oğlum.
Ama ben eşeğimi seviyorum değil mi?
Yani eşeğin ismini bence farklı bir şey koy fakir ya.
Abi neredesin? Çek çek koyuyorum.
Tamam eşeğimiz. Bakayım hızlı mıymış? Oo.
Yalnız Sakar'ın atı arkadaşlar bayağı bir hızlı.
Şurada. Şimşek.
Bence ismini Rüzgar koysun ya. Rüzgar güzel isim.
Bence kasırga koysun.
Abi koydum koydum.
Kasırga koysun.
Hayır kasırga koyma. <laughs>
Abi bak.
Hani koydun?
Koydum.
Aa nasıl koydun lan hemen? Heh tamam. Hadi koyalım bakalım. Kara şimşek. Vallahi koydum, kara şimşeğim benim, canım benim.
Ben de koydum bak.
Dan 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 dan.
Abi baksana benim.
Bakayım seninkinin ismi ne? Bay Allah be lan!
<laughs>
Oğlum ağzını döverim lan bu eşeği.
Söyle.
Değiştir lan ismini.
O da bitsin.
Değiştir lan onun ismini.
Yok.
Ya arkadaşlar görün.
Abi ciddi ciddi bayrak koymuş.
Ben eve gidiyorum lan. Görüşürüz.
Sakar atı bıraksana buraya Sakar.
Bayram dedik, bayram bayram. Atını bırak lan git. Atsız. Atlar artık evde durması yasak. Köyde koku yapıyor atlar ya. Iy.
Abi biraz gezek ya atlarla, gelin gelin atlarınızı alın.
Yok.
Harbiden lan gelin biraz gezek hadi. Bugün bayram zaten arkadaşlar. Bir tatil için gezelim ya iki tur. Ondan sonra geri eve geliriz zaten.
Arkadaşlar bu arada ben öbür bölümlerde olamayacağım çünkü ben tatile gidiyorum. Bana bilet çıktı.
Aynen arkadaşlar, Sakar bir sonraki bölümlere gelemeyecek bayram boyunca. O yüzden şimdiden söyleyelim bunu, ben söylemeyecektim normalde. Bir sonraki videoda söyleyecektim. Sakar tatile gidiyor arkadaşlar. Bilet milet çıktı diyor. Bilmiyorum, kendi kafasına göre gidecek. Ben de git dedim vallahi, ne yapayım. Normalde tek yollamazdım ama çok istedi. Ben de git dedim. Şimdi fakir beni takip edin. Bak ben gideyim hatta önden.
Abi böyle havuzlu bir yermiş. Orada kızlar var mıdır?
Ya hala kız peşinde ya. Oğlum sen daha çocuksun lan. Ne kızı?
Olsun.
<laughs> Olsun.
Çocuk da veren.
Hemen tarla içeyim.
Bir şey diyeceğim. Bir sonraki bölümde biz kaç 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 kesmeyin örümcekleri.
Örümcek kaç kaç ben eve git.
Bir sonraki bölümde şey yapalım. Bu arada arkadaşlar Shader'da yağmur cidden efsane gözükmüyor mu ya? Baksanıza böyle gerçekmiş gibi sanki.
Abi beni bekleyin.
Tamam hadi koş, bekliyoruz.
Abi girdi konuşmaya.
Şu, benim elimin birinde neyse meşalem bitmiş. Şey diyeceğim. Biz şimdi bir sonraki bölüm fakirle büyük bir ihtimal madene falan gideriz. Bir maden girişi arayalım fakir. Bir işaret falan koyarız.
Abi eve dönelim.
O kadar.
Benim eşekler diyorum.
Fakir.
Gel eşeğimi.
Aa bende kemik var.
Ben eve git.
Durun lan durun, alayım ben bunu.
Ben eve git.
Abi ben aldım.
Ya Sakar var ya. Neyse bir şey demeyeceğim.
Ben eve gidiyorum.
Lan fakir eve gidiyor, ben de gidiyorum vallahi, hadi gidelim. Allah, creeper'lar gelmeden kaçın. Benim lan bu atın ismini Kara Şimşek koyduk, o kadar hızlı değil ya.
Eşeğimi yiyemezsin.
Bu atı değişsek mi gençler?
Abi ben rüzgar koydum uçtum. Evdeyim ben.
İsimle alakalı değil.
Yo evde benim. Yalan.
Allah, ben atımın şeklini sevdim arkadaşlar.
Bakayım.
Simsiyah ya böyle. Çok güzel duruyor cidden.
Ben evdeyim abi.
Sakar'ınkinin şekli o kadar güzel değil ama hızı güzel.
Eve niye gittin? Ha.
Hadi herkes ahıra gitsin. Atları ahıra koyalım. Ondan sonra da ufaktan videoyu kapatalım arkadaşlar. Bölümleri bundan sonra uzun tutmaya çalışacağım. Ama aklıma da iki video fikri var. Orası benim Sakar.
Geçemiyor. Ha.
Benimkinin yanına koy.
Ben bekle bitti.
Seninki zıplamıyor bak. Hop hadi bakayım kara şimşeğim benim.
Direkt zıplamayacaksın ki alttaki şeyi doldur.
Hop gel bakayım kara şimşek. Bağlan oğlum şuraya.
Hadi bakayım.
Tamamdır hadi. Köpeğe otur otur.
Abi.
Köpeğe oturtur lan, fakiri yiyor lan, fakiri yiyor. Lan köpeğe oturtur, fakiri yiyecek. Abi bir şey diyeceğim. Bunun ismini de şey koy. Bekçi koy, atların yanına koy. Creeper falan yer onları.
Abi beklesin. Bekler misiniz ben? Buna bir tane daha alayım. Bunun içine koyayım ben de.
Tamam hadi koş çabuk ol. Fakire bak, Creeper'la mücadele ediyor.
Bekleyin.
<laughs> Kesti lan. <laughs> XP'sini de ben aldım.
Abi siz nerede?
<laughs> Benim eve git, benim evde şey var.
Hı. Ya boş ver ya.
Ya da boş ver ya, bir sonraki bölümde biz sana hediye olarak yaparız onu.
Abi hızlıca geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ya da hadi çabuk ol. Arkadaşlar Sakar birazcık istekli ve ben bu huyunu cidden hiç sevmiyorum. Yani sürekli abi bir şey diyeceğim, abi bir şey yapacağım diyor. Ben bunu sevmiyorum ama dayanmak zorundayız. Yani kızamıyorum da fazla. Bir gün fena kızacağım ama zamanı geliyor yavaş yavaş. Bunlar büyüyor çünkü yavaş yavaş. Artık neyin ne olduğunu anlıyorlar. Bir şey diyeceğim. İster misiniz bir tane daha bebek çıksın? Bir de onunla uğraşak.
Yok.
<laughs> Yok değil mi? <laughs> Bir şey diyeceğim. Fakir ve Sakar. Şimdi bir kişi daha gelse sizin gibi. Onu da böyle ben yanıma alsam kıskanır mıydınız?
Ben döverdim.
Niye? Niye ben kıskanmam?
Ben kıskanırdım.
Kıskanmaz mıydı?
İlk önce 10 kişi yaşardık bir yerde. Hı.
<laughs> Ama ona da sizin gibi davranacağım. Yani
Davran ne olacak canım?
olur muydu?
Fakir bizden çok sevecek ama. O çok tatlı olacak.
Ne yapayım?
<laughs> Tamam lan, bunu bir gün test edeceğim, merak etmeyin. Neyse hadi Sakar, koydun mu ismini?
Koyuyorum şimdi dur.
Tamam dur, benden önce izin aldın mı eve girmek için?
Abi örs kullanacağım.
Para ver.
İzin iste.
Al parasını vereyim al.
Para ver.
O ver ver ver, gold iyidir ver. Lan fakir. Neyse aldım. Hadi koy ismini. Bunun ismi ne olsun?
Şunu öldür.
İsmi ne olsun?
Öldür öldür.
Fakir diyor. Tam bunun ismini fakir koysun.
Öldür öldür. Abi şunu.
Yok lan yok, bu bizim atları korur.
Pitbull, pitbull.
Öldür.
Şş, ismini ne koyak, fakir söylesin.
Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim. Ben yazabilir miyim lütfen?
Tamam hadi fakir yapsın Sakar.
Hayır hayır.
Lütfen ya lütfen.
Tamam o zaman o, tamam o söylesin, o söylesin.
Sen söyle.
Hayır ben yazayım. Ben yazayım. Ben anlaşma değişti.
Hayır söyle. Abi o şimdi bok koyar ben olmaz.
Ya tamam fakir.
Hayır vallahi yok.
Tamam Sakar ver koysun ya. Hadi ver ver.
Abi siz vallahi.
Bak düzgün bir isim koy vallahi kızarım sana.
Koy hadi. Aa yaptı valla. Ya senin var ya. Allah sizi var ya. Lan neyse ben sizinle görüşeceğim. <laughs> Video like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız abonemizin çok olması lazım. Tek isteğim sizlerden bu. Lan oğlum. Lan peşimi bırak mutant. <laughs> Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben bir suya atlayayım. Hadi bay bay. Hop hadi bakayım.
Didn't even get to cross.